Eğitim Sen İskenderun Şubesi Milli Eğitim Bakanlığı'nın değişen müfredatla ilgili basın açıklaması gerçekleştirdi.
Yeni müfredatı reddediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı geçtiğimiz yıllar içerisinde defalarca değiştirilen eğitim müfredatında bir kez daha kapsamlı değişiklikler yapmış ve taslak programları yayınlamıştır.
Başkan Mustafa Ünsal yaptığı açıklamasında geçtiğimiz yıllar içerisinde defalarca değiştirilen eğitim müfredatında bir kez daha kapsamlı değişiklikler yapılmış ve taslak programları yayınlanmıştır. 2024-2025 eğitim öğretim yılından itibaren okul öncesi 1, 5 ve 9. sınıflarda uygulanmaya başlanacak olan müfredat gibi önemli bir konuda yapılan hazırlıkların eğitim alanında örgütlü sendikalar ve kamuoyundan uzak şekilde gerçekleştirilmiştir dedi.
Ve uzmanlık alanlarının ne olduğu kamuoyu ile açık olarak paylaşılmamıştır. Müfredat değişiklik sürecinin kamuoyuna açık ve şeffaf şekilde yürütülmemiş olması yeni müfredata yönelik tepkilerin haklılığını ortaya koymaktadır. Normal koşullarda müfredat değişikliklerinin içeriğinin ne olacağı, nasıl bir değişiklik önerildiğinin bütün yönleriyle bilim insanları, eğitim bilimciler ve eğitim sendikalarının görüşleri alınarak çeşitli yönleriyle tartışılarak belirlenmesi gerekir. Ancak MEB ülkenin bugünü ve geleceğini yakından ilgilendiren böylesine önemli bir konuda yangından mal kaçırır gibi hareket etmiştir. Hazırlıklarının 10 yıl sürdüğü açıklanan müfredat değişiklikleri için sadece bir hafta değerlendirme süresi belirlenmiş, eleştiri ve öneriler dikkate alınmadan değişiklikler onaylanmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredat değişikliklerinde laik ve bilimsel eğitimi geri plana iterek bütün ders kitaplarında milli ve manevi değerler merkeze alınmıştır. MEB'in öncelikli hedefi eğitimin bilimsel esaslara dayanmasından çok iktidarın siyasal ideolojisinin eğitim müfredatı ve ders kitapları üzerinden açık ve gizli olarak öğrencilere aktarılmasıdır.